Günaydın arkadaşlar. Yayladan böyle size bir manzara göstereyim. Sabah manzarası. Bilmem görünüyor mu? Şöyle bir tepeden bir çekim yapayım dedim. Güzel bir manzara. Tabii benim çok hoşuma gitti. Bilmem sizin gitti mi gitmedi mi? Şöyle bugün de bu yaylayı gezeceğiz. Bakalım. Şöyle. Herkes hayvanlarını almış, dağlara çıkmış. Şöyle şu an daha yayladan çıkmayan hayvanlar var. Çıkarmayanlar da yavaş yavaş hayvanlarını almış dağlara çıkmışlar. Videomuz böyle devam edecek arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Şöyle hayvanlara doğru gidelim bakalım. Abi selamünaleyküm. Abi bizim tanalar hangileriymiş? He? Karıştılar mı? He. Kolay gelsin. Kaç tane tana var burada? <laughs> Güzelim tanalar. Simantal hayvanlar arkadaşlar bunlar. Şu gördüğünüz hayvanların bir tanesi şu an bile 20-25 bin lira civarında. Allah'a şükürler olsun. Köylülerimiz <laughs> zengin arkadaşlar. Onlar zengin olduğu için zengin olmasak da komşularımız zengin hesabı. Buyurun arkadaşlar.
Tabii arkadaşlar, daha burada hala sabah. Sabahın 6'sı. Şöyle sabah geldik buraya neye? Kahvaltımızı yapmaya. Kahvaltımızı yapacağız. Haziran ayında sobamız yanıyor bir kere. Buyurun arkadaşlar. Sağ olsunlar bana kahvaltı kuru yapmışlar. Kahvaltımızda ne var işte? Köyün kendi yumurtası var. Kendi tulum peyniri var. Tereyağımız var. Bir de çayımız var arkadaşlar. Böyle tandır ekmeği var. Tandır ekmeğimizi de böyle sıcak sıcak sobanın üstünden aldık. Arkadaşlar. Tabi burada elektrik yok ama teknoloji devam ediyor işte. Radyomuz var tabi. Haberleri radyolardan dinliyorlar.
Şimdi kullanıcı dostu arayüzleriyle sizi bekliyor.
Bize şu an afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Şöyle kesme şekerle çayımızı içelim.
Anlık takip avantajlarından en önemlisi
Çıkalım. Yine çevreyi gezelim.
Ne demiştik?
Birkaç yer daha göstereceğiz. Daha sabah burada. Köylüler daha yeni hayvanlarını dağlara çıkartıyorlar. Ahırlarından çıkarttılar. Biz tabii devam ediyoruz. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Tabii ki arkadaşlar, bu güzelim peynirler, bu güzelim yağlar nereden oluyor? Tabii ki gördüğünüz gibi böyle ineklerin sağılmasından oluyor. Evet.
Hele götün de açık. Kendini getirsin.
Lan, ha keçe. İnekler. Bizim inekler. Çire tez.
Tamam.
Süt yok
Ki. He?
Sütü yoktu akşam sütü.
Bu akşam sütü az mı oluyor yenge?
Akşam sütüyle evle sütü aynı değil.
Ya.
Evle sütü biraz çok, akşam sütü biraz az.
Ha, öğlen sütü öğlen de sağıyorsunuz değil mi?
Tabii tabii evlen de sağırız.
He.
Hem evlen sabah.
He.
Ama tana ki rahatsız. Ha. Her.
Yenge bu kadar çıkıyor.
Hadi odur, odur.
Bir inekten o kadar mı çıkıyor?
Hadi o kadar çıkıyor.
Hmm. Bunların cinsi ne yenge? Simental mı?
Bu simenti valla bilmiyorum nedir ben hiç anlamadım.
Amca bunların cinsi ne bu malların?
Bunlar sarı ala.
Sarı ala. Simental değil değil mi?
Simentaldir. Sarı simental.
Sarı simental. Karma oluyor o zaman. Bu kadar az süt verdiğine göre. He.
Sütleri çoktur.
He.
Sütleri çoktur da ancak güzdür de da değil ne zaman sağlıyla inekler sifte doğanda inekler herisi bir tek burada kadar süt verir.
He.
Sonra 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 yavaş yavaş yerler kuruyor, sütler de kuruyor.
He. Şu an yerler kurumak üzere.
He, he, yerler ya onun için.
Hı.
Öyle de.
Gel, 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 gel. Gel, gel oğlum gel.
Gel ana, gel ana, gel, gel.
Gel, gel.
Gel, hele gel, hele gel, hele gel.
Gel, geç, geç, gel geç.
Gel ana, gel ana, gel. O tana emsin, tana niye öyle değil bilmiyorum.
Hangisi?
Ha, onun tanası biraz emsin ha.
Hangisi havalıcı mı?
Ha bu deli ya, bu deli. Ha bu deli, kendisi deli, tanası da deli. Zaten teyze zaten ne ki? Zaten demeyecek. İyi ki xuna da ser bu. İruj nazar bi. Gel. Gule gel, gule gel, gule gel.
Gel, gel Guli.
Lan gel.
Bunun ismi Guli mi? Hepsinin ismi var mı?
<laughs> Hepsinin ismi var.
Hele saysana yenge isimlerini.
<laughs> Bunun ismi Dilan, Dilan, Dilan.
Bunun ismi. Dilan, he.
Bunun Müjde.
Müjde. Yavaş yavaş, he.
Bunun şey nedir? Nana kor Müjde değil. <laughs> Bir şey de da o külli. O topiş he.
Bu mu küllü?
Bu koli.
O bir.
O da koli.
Bu mu kolye?
He o koli ha ona koli diyoruz.
He, danaların isimleri var mı?
Ona da pori diyoruz.
Porri. O en arkadaki Porri.
He. He.
O, en yaşlısı o herhalde.
Ha arka yaşlı değil.
Değil mi?
Vay yenge bu niye kullanmış?
Da her şey yıktık. Ey memi içime kan hat hepsi.
Kan gelir memede.
Hangisinden acaba?
Arkadakine.
Bundan mı kan?
He.
Baksana. Ne memesinde kan geldi.
Allah Allah.
Bunda gel.
Hangisinde? He.
Kan mı geliyor?
Hmm.
He?
Kanı sağ mı? Yerde sağ. Onlar önce sağ sonra kan. Bu güzel sütü inektir. Hani sandalye diye getirmedik kızım da oturaydık.
Hangisinde?
Tamam şimdi indire.
Aha gel.
Çetin çay içti mi?
Yok amca, çay içmedim.
E gitti.
Sen inekleri içeri bırakma Çetin.
Sen hangileri?
Onlar dursun öyle orada biz Böyle bu kan Valla biraz sağ.
Bunlar mı? Tamam. Tamam. Bunlar sağaldıktan sonra
Öyle burada Ulan orada dursun onlar.
Gir. Öyle bir dakika bir Evet, bir.
Kalk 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 bir dakika kalk.
bunlar sağaldıktan sonra bunlar mı geliyor amca?
Aha. Onu hepsini onu da çıkarsın.
Dilara gelsene Dilara. Yok yok çekmeyeceğim, çekmeyeceğim. Yok yok çekmeyeceğim. Gel. Gel bize kendini tanıtsana. Arkadaşlar yayla evleri böyle bir şey. Nasıl size anlatayım? Tabii bizim Almancılarımız çok olduğu için arkadaşlar böyle bize Almanya'dan, Fransa'dan kahve getirirler. Tabii bu kahvelerde kimse içmezler. Bu yörenin insanları kesinlikle sağ olsunlar onlar getirir ama bizdekiler içmezler. Böyle bekler kahveler.
He, bir de Türk kahvesi içer.
He. Şu arkadaşlar tereyi size anlatayım. Bu terekler eskiden her evde vardı yani şehirde olsun, köylerde olsun. Yalnız bu yayladaki evler nasıl? Hani bu yörelerde bunlara çinko derler. İstanbul tarafında, batıda da bunlara emaye derler bu tabaklara. Emaye tabaklar arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu emaye tabakları kullananlar artık az yani. Diyebilirim ki belki yani Türkiye'de bunlar antika olarak bile geçebiliyor yani.
Ya.
He. Şöyle marşabeler var. Marşaba dediğim yani suyu bundan içerler. Eskiden suyu da bundan içerdiler. Veya bir misafire su getirmek için bunlardan getirirdiler. Ha. Tabii ki duvarları sorarsak taş duvarlar bunlar. Burası taş duvarlar. Taştan, çamurdan sıvanmış. Üstleri böyle tahta.
Betondan.
Ahşap.
Ahşap.
Ahşap amca.
Ahşap evler.
He. He. Bakın arkadaşlar burada bir taş bulduk. Tabii bu taşı nereden getirdikleri belli değil. Bu taşın üstünde ayet var. Muhammed yazıyor. Allah mı yazıyor?
Allah yazıyor onu.
Allah yazıyor.
Onu kaynım diye Beyhan şey etmiş.
He. Bu taş, bunlar yani diyebilirim hani bu dağlardaki hani eskiden kalma evlerin kırıntılarından hani yıkıntılarından gelip burada Bunlardan kendilerine yayla evleri yapmışlar.
Kaynım.
Tabii üstü ahşap, beton değil yani, tahta. Görüyorsanız şöyle duvarları size göstereyim. Eski halılar. Bunu biraz yaşı biraz hani 30'un üstünde olan insanlar bilirler böyle. Duvar halıları var. Bunlar duvar halıları. Şöyle duvar halıları. Böyle bunları tahtadan yaparlar. Buna sevki derler, seki. Yöre yöre değişir tabii ki. Şöyle tabii ki tahta şeyler yaparlar, dilekler yaparlar. Bu üstünde çok ağır bir toprak var bunların. Bu toprak bunu çökertmesin diye böyle tahtadan altlarına direk yaparlar. Öyle eski halılar size göstereyim arkadaşlar. Tabii bu zamanda bunları kimse kullanmıyor ama şimdi köy yerinde hala bunlar moda diyebilirim. Şöyle süt makinası var. Süt makinası, şurada bir kolu var arkadaşlar. Kolu çevirdik ki şöyle bunlar birinden süt, birinden kaymak akar. Birinden süt akar, birinden kaymak akar. Süt makinesi bunlar. Kolla çalışılır böyle döndürülerek. Ondan sonra arkadaşlar size ne göstereyim yayla evinden? Tuluk peynirlerini göstereyim. Tulum yani. Kimi tulum der, bizim bu yörede tuluk derler. Tuluk. Bunun içine, koyunun derisinin içine böyle tabii ki şey yaparlar. Peyniri bastırırlar. Çeçil peynir, yağlı peynir bastırırlar. Bu yayladaki olan peynirler arkadaşlar gerçekten yani dünyada en güzel diyebilirim size. En güzel peynirler bu yaylalardan çıkar. Ki Kars'ın bütün yaylaları da aynıdır yani hemen hemen. Yani mesela size bak bu peynirin şeyini göstereyim, derisini bakın arkadaşlar. Bu hayvanın derisi böyle soyulur bunlar tabii ki hayvandan tulum olarak çıkartılır. Ve bunları böyle asarlar, kuruturlar. Kuruturlar. Böyle yayla zamanı geldikleri zaman yaylaya çıkan insanlar bunları kendilerine kışlık olarak, peynir olarak bunların içine kimisi çeçil peynir, kimisi yağlı peynir, kimisi de karışık olarak doldururlar. Ve çok güzel peynirleri olur. Artık yani bu peynirler de inanın arkadaşlar yani herkese de nasip olmuyor. Çünkü artık insanların çoğusu hep yani böyle köylerden şehirlere göçtükleri için yaylalara çıkan insanlar da az. Hani bizim büyüklerimiz anlatırlar arkadaşlar şöyle. Mesela kapıyı size göstereyim. Bu kapı. İşte yaylanın kapısı. Buraya da işte Akşamları kazları koyarlar. Şöyle kazları koydukları yer burası. Tabii burada kazların da çok önemi var. Çok kıymetli şey buradaki insanlar için. Eskiler anlatırlar arkadaşlar. Ta bundan 25, 30, 40 sene önce şu an burada mesela diyelim ki 100 tane yayla evi var. Bakın arkadaşlar. Şöyle diyeyim size. Mesela havalar soğuk, sobalar yanmaya başladı. Tezek sobaları. Birazdan biz de yakacağız. Ama babalarımızın anlattığına göre bundan ta 40 sene, 50 sene önce burada yüzün üstünden daha fazla yayla evleri varmış arkadaşlar. Şimdi insanlar tabii modernleşti. Yani tabii reklam olmasın da. Yani gidiyorum BİM'e. Bakıyorum ki bu köyden gelen insanlar BİM'den yoğurt alıyorlar. Köyden gelen insanlar BİM'den süt alıyorlar. Köyden gelen insanlar yumurta alıyorlar. Hani bunların köylülüğü de kalmamış artık arkadaşlar. Böyle az aileler artık yaylalara çıkıyorlar. Tabii ki yaylalar köylüler için çok büyük bir nimettir yani. Bu yaylada bir ay, 1,5 ay kalmak, bu hayvanları burada serinde otlatmak, bunların yağlarından, peynirlerinden, sütlerinden arıcılık yapan var. Tabii herkes bir şeylerden faydalanıyor. Faydalandığı için de ne yapıyor? Yaylalara çıkıyor. Ama bazı insanlar da işte artık bunu yapmak istemiyorlar yani. Hani emekli oluyorlar. Tabii bir şekilde Bağkur'unu ödüyorlar. Bu hayatı bitiriyorlar yani. Hani gidip BİM'den almak, A101'den almak, Şok'tan almak adamlara daha kolay, daha cazip geliyor yani. Bilmiyorum yani. İşte biz de böyle videolar çekiyoruz. Sizin gibi arkadaşların, değerli arkadaşlarımızın böyle hani eskiye yönelik veya yayla hayatını seven arkadaşlara çekip göstermek istiyoruz. Biraz yani bizim de özlemlerimiz. Tabii ben kendi videolarımı kendim de seyrediyorum. Seve seve seyrediyorum. Niye seyrediyorum arkadaşlar? Ya diyorum hele bir yaylayı açayım da seyredeyim. Yaylada neler yapmışlar işte falan filan. İşte arkadaşlar burada tabii ki bir sürü insanlar var. Herkesin geçmişinde bir şeyler olmuştur yani, ama güzel ama kötü şeyler olmuştur. Tabii o insanların kalkıp da tabii insanların özel hayatına girmek de istenilmez de ama yani çok güzel şeyler de oluyor buralarda yani. İstenmeyen şeyler de oluyor tabii ki. Ama Güzel bir hayat. Hani biz alışmadık tabii ki. Biz ta çocukluğumuzdan çıktık, gurbete gittik. Biz hani gurbette kaldığımız için hani biz buraya geldiğimiz zaman biz kendimizi burada yabancı gibi görüyoruz. Tabii bizim de babalarımızın, dedelerimizin burada malları, yani malları dediğim yani tarlaları vardı, evleri vardı. Ama işte ne oldu? Biz bu saatten sonra gelip de burada yaşamamız biraz şeydir yani. Çünkü orada bizim de kendimize göre işlerimiz var, güçlerimiz var. Ha onlardan uğraşmak daha güzel oluyor. Ve sizlere böyle bir yayla hayatı çekmek istedim arkadaşlar. Umarım ki beğenirsiniz. Umarım ki ne bileyim hoşunuza gider sizin de. Abone olursunuz. Tabii yarın sabah da işte bakalım başka bir şeyler gösterebilirsek. Dedim ya burada iki video yapmak istiyorum. Çünkü burada 2 gün kalmayı düşünüyorum. 2 gün kalmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir video olacak arkadaşlar. Sizler de beğenip abone olacaksınız. Videomuz devam edecek arkadaşlar. Tabii. Merhaba abi. Hoş bulduk babam. Merhaba. Merhaba. Nasılsın? İyisin abi? İşin rast gelsin abi.
Allah razı olsun.
Amca, sen çayı hazırladın mı?
Ha, gel.
Geldim amca. Senin çayın da bu muydu amca? Bana dedin sana tavşan kanı çay içireceğim. Bu mu Allah'ını seversen?
Böyle bu demlemiş, budur.
He? Bu tavşan kanı değil de. Neyse, sağ olasın. Allah razı olsun amca. Amca nasıl, köy hayatından memnun musun? Yayla hayatından.
He, memnun, nasıl memnun?
Seviyor musun yaylada yaşamayı?
Elbet, elbet.
Kaç gün kalıyorsunuz amca siz yaylada?
Biz 45 gün kalıyoruz.
45 gün. 45 gün buradasınız.
Bazen köyde, bazen yaylada.
Peki amca, senin Allah'ına kurban. Yağ, peynir, doğal, organik her şey burada. Sen niye bu kadar zayıfsın amca?
Her şey.
He?
<laughs> Eskiden beri.
Doğuştan.
<laughs> Eskiden beri.
He amca.
<laughs> Çok şükür sağlıklıyım, zayıfım, sağlıklıyım.
Sağlıklısın. İyi, Allah sana uzun ömür, iman Kur'an nasip etsin. Ne diyeyim amca?
Amin, amin cümle ümmetine.
He, ümmeti Muhammed'e tabii ki. Arkadaşlar ben şu çayımı içeyim.
Ondan sonra
Bakayım bizim mangalımız pişti mi, pişmedi mi?
bir daha çek.
Ondan sonra sizinle görüşürüz arkadaşlar.
Heh, tamam.
Da 20, 25, 30 ineği saklı.
Hı.
Bak geçen sene ineklerimiz azdı oğul valla. Hiç ne yani hiç bilebildim hiç evde bir şey yoktur. Çok şükür yine bu sene bildim ki yani biraz süt, peynir, biz öyle öğrenmiştik de. Biz çok inek koyun sağırdık.
Yine runi hoş bir anak.
Heh.
Yenge ben bildim bileli sizinki yani aşiret evi, ağa evi yani sen şimdi yani şimdi senin evinde inek az az diyorsun.
Tabii tabii öyledir öyledir yani. <laughs> Az geçen sene az.
Az olması bence size yakışmaz yani.
Yakışmadı vallahi.
He.
Yakışmadı vallahi yakışmadı. Geçen sene hep kısır kaldı.
He.
Sağırdım hiç öyle bildim hiç inek sağmamıştım.
Yani kısır kaldı yani yine malız vardı.
Ya yok kısır kaldı. Tabii tabii malımız yine vardı.
He, Allah daha çok versin.
Ama bu sene şükür hep doğdu. Yine birkaç tane yine kısır kaldı.
He. Bu sene yine kısır kaldı.
Yine dile getir, bir şey getir, kaymağını yine koy.
Niye bu açılmadı yenge? Bu senin makine niye açılmadı?
Dur dur dur.
Ya Allah bismillah bir söyle bakayım.
Dur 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 hele.
Dur.
Dur hele şimdi dur dur.
Kızı da kızı.
Hı.
Makine biraz.
Ha önce bunu ısıtıyorsun.
Tabii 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 ya.
Bu elektrikli değil değil mi? Kolla.
Yok yok bu kolla oluyor.
He. Bu içinde de bir şey var yenge. O nedir?
Hani bu kaymak.
He, onu ne zaman çektin?
Bunu da çektim onu dün evlenin kaymağı.
Evlenin. Sabah.
He, öğlenin bozulmaz değil mi?
Evlen. Yok bu bozulur tabii eşki.
He şu.
Eski onu yağ ediyor.
Eşki yay, bu zaman yayıyoruz, yağ ediyorsun.
He, yağ ediyorsun.
Ya.
Yenge ben yine hiç sağamadım da.
Hı hı.
Ama makineyi çekerim yani. Biraz ben de makineyi çalıştıracağım.
<laughs>
Bu sefer sen beni çekeceksin.
Ben bizim.
Tamam. Ben şey diyeyim ondan sonra. Suyu versin. Ha açtım mı? Bismillah dedik. Arkadaşlar işte şuradan yağsız süt akar. Buradan da kaymak akar. Kaymak daha akmadı ama
Kaymak gelir, şimdi gelir.
Biraz daha.
he, gelir değil mi?
Şimdi gelir. Şimdi gelir. Ancak da. Nasıl sen o sütü getir bunun yine de. Onu yazı şevnan ne zavutu. Onu kimse davuta vermiyor.
Nedir?
Yerden şey ettim.
Ay.
Arpayı da gelsin kapıdan indirsin. O da bak arpa getir de. Getir burada kapı.
Tamam böyle mecbur yiyeceğim ama. O tabii şey gibi.
Hadi baş var gibi şimdi.
O nerede ne bileyim.
Yok yok beraber.
Hı. Bak. Kaymak da geldi.
Ha, kaymak da geldi arkadaşlar.
He.
Sütün kaymağı bu.
Bir taraftan kaymak, bir taraftan süt. Şimdi
Bir biraz kaymak alsınlar da. Hani neyden alırlar? Dilek. Dilek git biraz kaymak al. Dilek git biraz kaymak. Ha şey he.
ben şuradan çıkayım arkadaşlar. Neyse. Yenge bir de ben çevireyim mi şunu?
Sen bilmem çevirebilirsin bilmem.
Çevireceğim, çevireceğim. Sen böyle tut, sen beni çek.
Dilek sen gel, Dilek sen gel tut ben.
Sen gel beni tut yenge.
Ha beni aynı beli gibi çevirin. Ha.
Tamam yenge.
Ha, ha gel. Gel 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 gel. Ha. Hı. Düşersin ha.
Ya koymuyor mu ben?
Hele ver nasıl geriye bak şimdi. Ya çetini çek.
Amca beni bir çeksene sana zahmet.
Çek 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 makine çek.
Ha böyle Çetin makinesi.
Ö amca. Amca sen çekemedin amca. Ters çektin amca.
Çekemiz.
Amca ters çektin.
Ben bilmiyorum.
Ha öyle.
Bir girek şimdi.
Öyle yan çekiyorsun. Ha öyle amca ya. Senin Allah'ına kurban.
Çek ulan çek.
Arkadaşlar inşallah gelip size de böyle şeyler nasip olur. Yağ peynir yapmayı.
Ha. Ha ver bana ver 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 ver.
Al yenge sen geç.
Ver sen git sen kalk kalk kalk.
Al yenge. Al yenge sağ olasın. İşin rast gelsin diyorum. Tabii ki.
Anne sen. Şunu
Tabii ki arkadaşlar. Bizim orada görevimiz bitti. Görevimiz nereye geçtik? Mangala geçtik arkadaşlar. İşte. Bu manzarada oturup mangalımızı yapacağız. Evet.
Yeter işte dur. Bitmedi. Dedeyi unutmuşum. Lan dede de buradaydı. Baba şuna koysana biraz dedeme. Dedeme. Dede baban koysun 2-3 tane.
Salatamız da burada. Kanatlar da pişiyor. Tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede. Arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Görüşürüz.